Maşallah Resulü'nün yanındaydı, ay bravo! <laughs> Vazim güzel bir olsun, tebrik edin sizi. Allah'tan şükürler olsun, Allah mübarek eylesin. Eşkü ve Aysun Hanım, hoş <laughs> inşallah. Allah mübarek eylesin. Resulallah, <laughs> tebrik edin sizi, güzel bir olsun. Allah mübarek eylesin. Sahil Mende. Aygül Hanım tebrik edin sizi. Allah Allah doğumumuzu daimi vermedi resmi inşallah. Övbatlarınız hoşbet olsunlar. Ve biz beyne gelinimizi onların ilk mehabbet reksine devlet edelim. Prekrasnı meydan edeniz. Biz beyne gelinimizi devlet edelim. Уберем свет немножко, создадим красивую атмосферу. Не все говорят.